Kayıp Tanrılar Ülkesi bir sonraki bölüm. Gün doğmak üzere olmasına rağmen Kore otuz altının önündeki kuyruk eksilmiyordu. Sanki bu gece Berlin'in bütün akşamcıları bu dükkanın önünde toplanmıştı. Üzerlerindeki gece elbiseleriyle son derece şık kadınlar, smokinli erkekler, deri ceketli, kot pantolonlu gençler, mini etekli kızlar. Teknopartilerden yeni çıkmış, dünyaya şeşi beş bakan keşler. İçinde kutsal bir sıvı varmış gibi hala ellerindeki bira şişelerini emip duran sarhoşlar. İnsan denen mahlukun her cinsinden, her türünden bir kalabalık aralarında şakalaşarak, gülüşerek, didişerek, sabırlı, sabırla sıranın kendilerine gelmesini bekliyorlardı. Neyse ki Tobias'ın önünde sadece bir kişi kalmıştı. Şefin arabasının içinden kendisine baktığını görünce zafer işareti yaparak sosis yemek için verdikleri zorlu mücadelenin sonuna geldiğini ilan etti. Sevgili yardımcısına gülümsemekle yetindi Yıldız. Sonra yine bakışları akıllı telefonun ekranına kaydı. Oğlunun odasını kontrol ediyordu. Yine üstünü açmıştı Deniz. Artık babasını da suçlamıyordu. Kim bilir kaç kez kalkıp üstünü örtmüştür adamcağız diye içinden geçirdi. Çok deli yatıyor bu senin oğlan diye söylenecekti yine torunu için. Neyse ki havalar ısınmaya başlamıştı ve üşütmüyordu. Bademcikleri çok hassastı. Bir kere hastalanırsa günlerce geçmiyordu. Güya babası alacaktı hafta sonu. Yine her ay en az bir kere yaptığı gibi benim önemli bir işim çıktı, Hamburg'a gideceğim, narkotik şubenin toplantısında diye sallamıştı. Aslında çok severdi oğlunu. Ancak teknesi söz konusu olunca akan sular duruyordu. Evet, eski kocasının arkadaşlarıyla tekne gezintisine çıktığından adı gibi emindi Yıldız. Aldırmıyordu artık. Bakışlarını akıllı telefondan kaldırdı. Yardımcısının plastik iki tabak ve iki kutu kolayla geldiğini gördü. İki yıldır birlikte çalışıyorlardı Tobias'la. Önceleri yadırgamıştı Yıldız bu genç iri polisi. Hatta zerre kadar güvenmediği Amir Markus'un kendisine karşı yeni bir entrika kurduğunu düşünmüştü. Tam bir geri kafalıydı Markus. Kadınların teşkilatta olmasına kesinlikle karşıydı. Hele ki cinayet masasında. Kan görünce düşüp bayılır bunlar diyordu. Fakat kaderin cilvesine bakın ki hem kadın hem de Türk asıllı birini vermişlerdi emrine. Başlarda ciddiye almamaya başlamıştı Yıldız'ı ama kadın gerçekten iyi polisti. İlgilendiği dosyaların yüzde seksenini çözmüştü. Bu başarıya rağmen Yıldız'ı sepetlemekte tereddüt etmezdi fakat eyalet hükümetinde ağırlığı olan Yeşiller ve solcuları kızdırmaktan korkuyordu. Hiç değilse politik durum değişinceye kadar bu inatçı kadına katlanmaya karar vermişti.
Elbette daha ilk günden Markus'un niyetini anlamıştı Yıldız. Çünkü göreve başladığından beri onun gibi yöneticilerle uğraşıyordu. Birlikte çalıştıkları gözü pek Dieter bir araba kazasında kötürüm kalarak emekli olmuştu. Tobias'ı vermişlerdi yanına. Bu yüzden kuşkuyla yaklaşmıştı yeni meslektaşına. Markus'un yeni bir oyun, oyunu muydu diye düşünüyordu. Başarısız olması için bir salağı mı vermişlerdi yanına? Arnavut asıllı bir seks işçisinin öldürülmesi vakasını çözerken anlamıştı yanıldığını. O saf gibi görünen aplak suratın ardında cin gibi bir zeka vardı ve kül rengi gözlerinin uyandırdığı soğuk izlenim aksine sımsıcak bir kalp taşıyordu. Tobias işe başlı Tobias işe başından beri Tobias ise başından beri yadırgamıştı Yıldız'ı. Demokratik Almanya'dan gelenlerin birçoğu yabancılara sıcak bakmasına rağmen hemencik bakmamasına rağmen hemencik kaynam, kaynaşmıştı bu sert bakışlı komiserle. Aylar sonra bir keresinde hiç, hiç yadırgadı mı, hiç yadırgamadın mı beni diye sormuştu Yıldız. Önemsiz bir konudan bahseder gibi omuz silkmişti Tobias. Neden yadırgayım ki? Sen iyi bir polissin, üstelik adamlarını kollayan bir amirsin. Kışkırtmak istemişti şef. Ama Türk kökenliyim. Yine, yine umurunda olmamıştı komiserin. Unutma şef, ben sosyalist bir ülkede doğdum. Sanki bir sır veri gibi kısık sesle, bakma sen şimdi doğuda boy veren ırkçılara, biz evrensel insanlığa inanırız. Alman nasyonal sosyalizme değil. Yardımcısının elindeki iki plastik tabakla iyice yaklaştığını görünce uzanıp Passat'ın kapısını açtı. Şefin gülümsediğini fark eden Tobias'ın yüzü ısınmıştı. Elindeki tabağın birini uzattı. Bir an hiç bitmeyecek sandım. Cuma akşamı olduğu için böyle galiba. İpini koparan gelmiş. Tabağı ve kutu kolalardan birini aldı Yıldız. Hayır Tobi, her gece böyle burası. En pahalı kulüplerin, en ünlü restoranlarda karnını doyuramayanların bile gecenin bir vakti oldu mu canı sosis çekiyor. Tabağı burnuna yaklaştırdı. Haksız da değiller, nefis kokuyorlar dedi. Tobias koltuğa çökünce Passat hafiften bir sarsıntı geçirdi. Yıldız'ın tabağındaki kızarmış patateslerden birkaçı kucağına düştü. Yavaş yavaş, sapsız armut gibi atma kendini öyle dedi. Mahcup mahcup gülümsedi yardımcısı. Pardon şef, elimde olunca bunlar. Şefi unutmuştu bile sarsıntıyı. Ketçaba bulaşmış, bulanmış sosisinden bir ısırık almakla meşguldü. Tobias da üstelemedi zaten. En az Yıldız kadar acıkmıştı. Bir süre hiç konuşmadan köri soslu sosisleriyle patateslerini yemeye koyuldular. İkinci sosise geçmeden önce ağzındaki lokmayı henüz bitirmemişken Alex'in sözlerini samimi buldun mu diye sordu Tobias. Sence doğruyu söylüyor olabilir mi?
Kolasını içmekte olan şef istifini hiç bozmadı. Hatta yardımcısına bile bakmadan soruya soruyla karşılık verdi. Peki sen ne düşünüyorsun? Diliyle dişlerinin arasındaki kırıntıları temizlemekten, temizledikten sonra usulca başını salladı Tobias. Emin olamadım adam gerçekten de Cemal'i öldürdüğünden... Emin olamadım adam gerçekten de Cemal'in öldüğüne habersiz gibiydi. Yaşadığı şoku gördün. Numara yapıyor diyeceksin oğlum. Numara yapıyor diyeceksin. Olabilir tabii ama işten görünüyordu. Cinayet aletinin üzerinde parmak izini tespit edersek o zaman işler değişir tabii ki. Yardımcısına kuşkulu dolu bir bakış attı Yıldız. Henüz bıçağı bulmadık ki parmak izini tespit edelim. Öyle söylemesine karşı Tobias'ın düşüncelerine de sonuna kadar katılıyordu. Yine de başka bir ihtimali dile getirmekten geri durmadı. Peki ya öfkelendiyse, ya kendini kaybettiyse? Akşam tiyatroya gitmeden önce Cemal'e uğradığını varsayalım. Ki pekala mümkün bu. Çünkü onu son gören olmamış. Barışmak için sevgilisinin evine geldi. Şirinlikler yaptı. Gerçi o suratla nasıl şirinlikler yapar onu da bilmedim. Neyse elinden geleni, elinden gelen gayreti gösterdi diyelim. Özür diledi. Cemal'i sevdiğini söyledi falan. Fakat genç adam istemiyordu. Yeniden tartışmaya başladılar. Alex ısrar etti. Cemal'in canına tak etmişti. Artık onu sevmediğini, yeni bir arkadaşı olduğunu söyledi. Seni terk ediyorum dedi. Alex'e dikkat ettin mi değil mi? Öfkesini kontrol edemiyor. Alev almaya hazır bir barut gibi. Sevgilisinin kendini bıraktığını öğrenince kafayı yedi. Bıçağı çektiği gibi öldürdü. Tobias elindeki tabağı, tabağı da kolayı da unutmuş gibiydi. Kesin bir tavırla başını salladı. Öyle, öyle olsaydı sevgilisini delik deşik ederdi şef. Oysa biz adeta bir cerrah tarafından kesilmiş bir beden gördük. Üstelik kalbi çıkartılmış ve zavallı adamın eline verilmiş. Hem de bir eski zaman tanrısının ayaklarının dibinde. Adam müziği bile ayarlamış. Kendisini evden uzak, kendisi evden uzaklaştıktan sonra hep aynı parça çalacak şekilde düzenlemiş bilgisayarı. Amacı neydi bilmiyorum ama katil öfkeyle kendini kaybetmiş bir adam değil. Aksine ne yaptığını çok iyi bilen son derece soğukkanlı bir cani. Kolasına uzanmadan önce bir kez daha salladı başını. Hayır şef. Bizim metalci baterist bu profile pek de uymuyor. Kusursuz çözümleme diye düşündü Yıldız. Tam da aklından geçenleri dile getirmişti yardımcısı.
Ama Alex'e güvenilmez bir yan vardı. Söyledikleriyle davranışları, duygularıyla beden dili birbirine uymuyordu. Belki yaşadığı şok nedeniyle tutarsız davranmış olabilirdi. Kolay değildi. Sevdiğinin birinin ölümün haberini alıyorsun. Üstelik polis tarafından zanlı olarak görülüyorsun. İnsan tuhaf davranabilirdi. Yine de emin olmak zordu. Sanki bir şeyler saklıyor gibiydi. Şu sevgili meselesine ne diyorsun diye başka bir ihtimali tartışmaya açtı. Ciddi ciddinin birin, ciddi ciddi birinin varlığından kuşkulanıyor Alex. Gerçekten de başka birini, başka birini bulmuş olabilir mi Cemal? Belki de bir sapı ya da bir seri katili buldu. İkinci sosise çoktan başlamıştı Tobias. Yanıtlamak için ağzındaki lokmayı aceleyle yuttu. Olabilir, belki. Sürdüremedi. Kolasını, kolasının yardımına başvurdu. Sonra yeniden başladı söze. Ama önce böyle birinin varlığından emin olmamız lazım şef. Alex'in hezeyanı da olabilir. Şu Arjantinli komşularla konuşunca anlarız. Çünkü Cemal biriyle tanıştıysa muhtemelen o sanat camiasının içindedir. Kolasından bir yudum daha içti. Belki de işgal evlerindeki marjinal tiplerden biridir. Her çeşit insan var onların arasında. Ya da şirketten biri diyerek sözünü kesti Yıldız. Sen bira almaya gittiğinde Cemal'in patronundan söz etti baterist. Peter adında biriymiş. Hemen hatırladı yardımcısı. Ha, şu telefondaki Peter. Demek patronuymuş. Evet işte o. Enteresan bir adammış. Çalışanları özgür bırakıyormuş falan. Alışıldık patronlara benzemiyormuş. Biraz kıskanmış görünüyordu Alex. Acaba diyorum Cemal'in yeni sevgilisi bu özgürlükçü patron olabilir mi? Bu ihtimal pek kafasına yatmamıştı Tobias'ın. Ben aileye yoğunlaşırım diyorum şef. Cemal'in abisine. Şu Hüseyin adındaki herife. Eğer Alex yalan söylemiyorsa adam Cemal'i öldürmeye bile kalkmış. Hem de intihar süsü vererek. Ailenin öteki fertleri de onaylamış. Kendilerince düzenek kurmuşlar yani baksana. Cemal'i katletseler intihar diye yutturacaklar millete. Tabağındaki patates kızartmasını sosa, bastı, sosa batıran Yıldız, haklısın diye onayladı. Üstelik aile mitoloji konusunda da bilgili sahibiymiş. Cinayet mahallinde, cinayet mahallindeki kurulan düzeneye de pek yabancı olmasalar gerek. Sustu. Kağıt üzerinde böyle görünüyor ama dedi. Yine sustu. Sanki zaman kazanmak istermiş, istermişçesine patatesi ağzına attı. Ama dedi Tobias.
Aması şu, bizim Türkiye'lilerden böyle sofistike bir cinayetler çıkmaz. Sen de yıllardır bu işin içindesin. Eminim bizimkilerin işlediği cinayetlerle karşılaşmışsındır. Böyle inceden inceye tezgah kurmazlar. Çeker vururlar. Saklanmayı falan da akıllarına getirmezler. Yani genel olarak diyorum tabii. Çünkü ya anlık bir, çünkü bir anlık öfkeyle öldürülürler, ya anlık bir öfkeyle öldürülürler ya da namuslarına helal geldiğini düşünerek öldürürler dedi Yıldız. Yeniden ikinci sosisi yemeye başladı Tobias. Yine ağzı doluyken konuşmayı denedi. Doğru, Türkiye'li göçmenlerin karıştığı iki cinayet vakasına bakmıştım. Birinde adam karısını öldürmüştü. Onu en yakın arkadaşıyla aldatıyor diye. Arkadaşına da ateş etmiş ancak isabet ettiremişti. İsabet ettirememişti. İkincisinde de adamın biri borç alıp vermeyen kuzenini bıçaklayarak öldürmüştü. Hem de herkesin önünde. İki yıl önce falandı. Seninle çalışmaya başlamadan önceki son vakandı. Olay Spandau'da bir arka caddelerinden birinde olmuştu. Gündüz vakti. Korkunç bir olaydı. Katil kuzenini bıçaklamış, sonra ölsün diye başında beklemişti. Düşünebiliyor musun şef? Adam elinde kocaman bir bıçakla caddenin ortasına dakikaca, dakikalarca durmuştu. Omzundan vurulup elindeki bıçağı düşürdükten sonra müdahale edebilmiştik anca. Ama kuzeni kan kaybından ölmüştü. İyi oldu şerefsiz demişti yakaladığımızda katil. Arabaya madikat, akrabaya madik atmak neymiş öğrenmiş oldu dedi. Kaybettiği para için mi öldürmüştü kuzenini yoksa onu kazıkladığı için mi hala anlayabilmiş değildim. Kola kutusuna uzandı. Ama Cemal'in ailesini tanımıyoruz. Bildiğimiz arkeolojiye meraklı oldukları. Eğitim seviyeleri nedir, nasıl insanlardır hiçbir fikrimiz yok. Yıllardır Almanya'da yaşıyorlar. Belki kültürel, kültürel olarak da değişmiş olabilirler. Sizin üçüncü kuşaktan çok farklı insanlar çıkıyor. Kendine bak diyecekti, dilinin ucuna kadar geldi, yanlış anlaşılırım diye söylemedi. Öyle değil mi şef? Bizim meslekte genelleme yapmak doğru değil. Her vakaya kendi içinde ele, her vakayı kendi içinde ele almamız lazım. Yardımcısı kolasını içerken Yıldız ikinci sosisi yiyemeyeceğini hissetmişti. İster misin diye sordu Tobias'a. Hiç nazlanmadı Tobias. Yemeyeceksen alabilirim. Plastik tabağı, plastik tabağı yardımcısına uzattı. Afiyet olsun dedi. İştahlı polis köri soslu patates ve kız, köri soslu ve patates kızartmalarını tabağına boşaltırken Yıldız mırıldandı. Tabii biz böyle kendi kendimize konuşuyoruz ama bakalım Markus ne diyecek? Bu sansasyonel bir daha vakaya benziyor. Ne dersin, soruşturmayı bizden alıp bir başkasına verir mi sence? Hayretle söylendi Tobias. Yok artık, öldürülen bir Türk. Senden daha iyi hiç kimse bakamaz bu vakaya şef. Kararlı bir sesle son noktayı koydu. Hayır şef. Markus bile bu kadar salak olamaz. Yıldız o kadar emin değildi.
Göreceğiz diyerek arabayı çalıştırdı. Berlin cinayet masasında her türlü sürprizlere hazırlıklı olmalısın dedi. Passat usulca hareket ederken sokak lambaları sönmüş, gün ışığı Berlin'i tümü, gün ışığı Berlin'i tümüyle ele geçirmeye başlamıştı bile.